Selam millet, ben Şefik ve bu da Sims 4'ün karakter yaratma demosu. Bir kez daha değişik bir karakter yaratmak için oyunun başına geçtim. Şu galeriyi açalım, neler yapmıştık şu ana kadar. Aslında neler yapmıştık şu ana kadardan ziyade insanlar neler yapmış onu merak ettim ben. <clears throat> Celebrity'ye basalım. GTA 3. Vay. Katy Perry mi? Yok be, benzememiş. Bandiler. Vay, ama bu da benzememiş. Tabi yani şu an zaten sınırlı, her şeyin yapılması bence zor. Her özellikle. Aslında yok, yapılabilir ya, tip olarak herkes yapabilirler. Niye yapamıyorlar? Başka kim varmış bakayım? Şu Doctor Who galiba. Bu ne be? Madman. Amma kasmış adam ya. Bir saniye, bir saniye. Şöyle bir açalım. Hashtag'e göre sıraladı. Favorilere bakalım. Frost. Dizi şeyden herhalde. Filmden. Scooby-Doo. Oo, bayağı iyiymiş bu ya. Valla bayağı iyi yapmış. Bir oha artık. Beatles. Özellikle Lennon inanılmaz benzemiş ya. Çok iyi yapmış. Şöyle Beyoncé ve Jay-Z. Oha, Beyoncé de çok iyi olmuş. Ha, Avatar komik olmuş. Yalnız öyle tipler yapılabilmesi de biraz ilginç oyunda. Obamalar. Oha, adam Obama yapmış ya. Helal olsun. Bayağı kasmış. Başka kim? Grey's Anatomy. Şuna bir bakayım. Fena değil. Shepard. Yang Ying Ying hiç benzememiş. Başka kim var? Neyse ya, ben dur. Hadi en son bir Rihanna'ya da bakayım. Vallahi Rihanna da iyi olmuş. Bu arada indikçe iniyorum ya. Avril Lavigne. Bu hiç olmamış. Yani anımsatıyor ama gerçi son saçı da böyle olabilir. Of, Kim Kardashian. Tabii ki olmuş. Yani şu detay sayesinde zaten olduğu anlaşılıyor. Will Smith. PewDiePie. Vay be. PewDiePie'ın bir YouTuber olan kız arkadaşı ama bu hiç benzememiş ya. Adam sırf yapmak için yapmış bence. Aratabiliyor muyuz? Mesela PewDiePie demişken PewDiePie yapmaya çalışmış bir kimse. Vallahi yapmış. Yanında kim yapmış? Kızı hiç benzemiyor. Vallahi benzetmiş ya çocuğu. Olmuş yani. Bakayım. Vallahi fena değil. Bu hiç olmamış. Bu da hiç olmamış. Bu bayağı iyi olmuş ya. Başka. Toby yoktur. Başka ünlü. Ünlü Ronaldo.
Kimse yapmamış mı? Cristiano. Peki. CR7. Ronaldo. Hah. İşte bu ya. Valla fena yapmamış çocuk. Hepsine çocuk diyorum. Kim yaptı Allah bilir. Neyse ben direkt geçiyorum, kendimi yapmaya çalışacağım. Tabi bunu yapmak için de
Meshka Fromp Messa.
önce bir random
Alupaz, Moy Alupaz.
tiplere bakalım.
Oh, Lavoy Mabiza.
Oh, Wajini.
Niye illa Asyalı oluyor ya?
Suna, Pimep Suna.
Oh, Zatorg.
Kazim.
Hey, Shuli Brazig.
Şöyle kolay olsun diye çıkış noktam kolay olsun istiyorum ama
Esharao, huh?
What a choots day.
Febene Bapsani.
tamam ya, sen de yok, sen de abi saç sakaldan başka bir şey yok yani.
Deroy Benarla.
Aynen, remove, remove. Tamam, şu gözler olmadı yalnız. Bir dakika, şu face, skin detail face. Şöyle bir tiplere bakalım. Kendimi en benzeteceğim. Kim olabilir şu? En nihayetinde özelleştireceğim tabii ama şu nasıl? Bu ne be? Tamam, şunun üstünden giderim ben. Skin tone'u da şöyle açalım biraz. Aynen. Yüz detayı. Yok, o tip detaylar yok bende. Saça geçelim hemen. Bir saç yapalım. Şöyle çok uzun olmayan, çok da kısa olmayan bir saç. Mesela şunun kısası oluyor mu? Ya da saçı ben kısaltıp böyle bir saçım yok benim. Aslına bakarsanız buradaki hiçbir saç yok bende. Bu da çok kısa ya. Vallahi şunu yapacağım ama şu nasılmış? Bu da kıvır kıvır. Düz yapsak çirkin oldu. Vallahi sanırım şunu yapacağım. Böyle ama yok ya, tamam şunu yapıyorum. Böyle bayağı kısa. Şunu bir dakika, şuna bir daha bakayım. Yok ya. Evet, saç yok. Yani benim saçım düz, şunu yaptım gitti ya. Ya böyle bir saçım yok ama idare edin artık. Sakal. Sakal var tabii. Bayağı sakal var. Şöyle yapalım. Ama benim sakal rengim saç rengimden daha koyu. Hatta elimdeymişken saçı da biraz koyultayım. Aynen. Hatta biraz daha mı? Yok, şöyle yapayım. Sakalı bir ton daha açabiliriz belki.
Yok ya, siyah yapalım sakal. Tamam. Bu neymiş? Bıyık. Bıyığa gerek yok. Şapkam yok. Şu gözlüğü alalım oradan. Aynen. Şimdi suratı biraz uzatabiliriz. Biraz daraltabiliriz. Bakayım. Şu gözleri bir açalım önce. Yok, öyle değil. Göze gel. Şu göz. Evet, bu fena değil ama daha yuvarlak. Bu arada kendim ayna yok tabi de bir fotoğrafımdan baka baka yapacağım. Evet. Bu gözler benim gözlerim değil. Arkadaşlar, kendime bir göz bulmam. Şu. Bu da değil. Oyundaki tüm gözlere bakıyorum şu anda. Siz şu an beni de gördüğünüz için sizin işiniz daha kolay tabi. Tamam, bu olsun ya. Bunu ben biraz genişleteyim. Heh. Şu detaya girebildikten sonra her şey yapılır. Fena değil. Şu kısmı azıcık kaldırayım. Hı. Ama gözleri biraz açayım. Şu kısım, evet. Şimdi kaşa gelelim. Kaşları biraz genişlettik. Hatta dur bakayım ya. Çok mu az mı oldu? Şu sırf şu kısım alınıyor mu? Alınmıyor. Tamam ya, kaş fena olmadı. Burun. Şurası biraz, şu daha geniş. Yok, o topu değil. Şurası. Evet. Azıcık daha uzatabilirim. Şöyle olabilir. Şu kısım biraz daha, yok o kadar. Şöyle çıkaralım azıcık. Heh. Fena olmadı. Elmacıklar biraz daha çıkabilir. Heh. Vallahi fena gitmiyor da şu sakalı alayım ben bir. Sakalı yerine koyarım. Şu tipim biraz daha bessin. Bu ne ya? Hı. Bir kere bu kafa biraz uzun olmuş. Onu bir kısaltalım. Hı. Aynen. Şimdi şu üst dudağı biraz daha aldık. Şu alt dudağı azıcık şişireceğiz. Üst dudağı azıcık kısacağız. Tabii siz şu an onu da görmüyorsunuz ama olsun. Şu çeneye bir yandan bakayım. Çene çok şey olmuş ya. Şöyle dursun diyeceğim.
Şu kısım biraz daha kısa olabilir bence. Heh. Ama dudak büyüyor ya o zaman direkt. Burayı nasıl yapacağız? Burnu bozduk ya. Alnına falan gir. Bir dakika bir dakika, şu kafayı biraz ben kısaltayım. Hı. Tamam. Şimdi dudak şöyle biraz daha çıksın. Evet. Fena değil. Tamam. Kulaklar çok açık. Bayağı açık hatta şu kısımda. Pek kulak memem yoktur benim. Onu da kapattık. Şunu içeri alamıyor muyuz ya? Şuradan mı tutmak gerekiyor? Kulaklar bu kadar oluyor. Peki. Vallahi oraya bir müdahalede bulundum ama ne yaptım bilmiyorum. Vallahi şuradan tekrar devam edeyim ben. Bu değil. Bu. Make-up. Make-up da değil ya. Kaş neredeydi? Detaylı edit moduna geri dönüyorum. Evet. Vallahi ne yalan söyleyeyim hiç benzemedi ha. Yani burnu fena olmadı. Dudaklar hiç olmadı yalnız. Şu dudağı bir dakika. Tamam, şu dudağı biraz daha büyütelim. Evet. Bu da dog face gibi oldu. Çene de çok sivri ha. Topla o çeneyi. Aynen. Biraz da daralt. Ha. Fena değil. Ten rengini bir tık koyulaştırdım. Vallahi bu kadar uğraşabileceğim ya. Kendime bu kadar bakmıyorum yani. Sakalı yapıştırdık mı zaten bir şey fark etmiyor. Şöyle göbeği biraz büyütelim. Boy nasıl acaba? Şimdi ben olsam ne giyerdim? Aa, niye saçı değişiyor ya şeye göre? Neyse. Aksesuar. Hiç aksesuarım yoktur. Hepsini sil.
Tamam. Bence iyidir bu ya. Gelelim kıyafete arkadaşlar. Vücudu yaptık. Ha, vücut tipini yapmadık tabii. Onu nasıl göreceğiz?
Ooh.
O kadar da değil. Şu bakayım. Göbeği çıkartam. Hı. Göbeği çıkarmak şart. Tamam. Şurayı biraz daha genişletebiliriz bence şöyle. Evet, fena değil. Biraz kalınlaştırdık. Yalnız şu omuzlar çok geniş olmuş. Evet. Yalnız adam da böyle bir kaykılıp durduğu için çok garip gözüküyor. Dövmem yok. Ten rengini yaptık. Peki stile bakalım. Böyle bir stilim yok benim arkadaş. Kıyafet seçmem lazım kendime. Ne giyerim ben? Genelde gömlek ya da tişört. Şu gömlek nasıl? Yok, bu olmadı. Bakayım ne giydireyim kendime? Ne giydireyim? Kapşonlu şeyleri severim ama içi çok rengarenk. Ha, gerçi bunun rengi seçiliyordu ya. Bakayım. O değil. Şu. Aa. Dur, şu setten seçeyim ben. Şu fena değil. Tamam ya, bunun aynısından var bende neredeyse. Orada kollar ne kadar kalın olmuş ya. Hı. Yani. Fena değil, tamam. Full body değil. Pantolona geçelim. Böyle pantolon yok. Şundan. Bu da eşofman gibi oldu ya. Ya ben üstüme tişört giyeyim ya. Bu sıcakta zaten. Nerede? Tişört. Şuradan bir renk. Güzel bir tasarım. Şu nasıl? Şu mesela. Tamam ya. Bu güzel. Aynen, bu tişört kalsın. Altıma da bu yüzden kısa bir şey seçebilirim artık. Short değil, jeans değil. Jeans. Bu ne abi? Şöyle çıktığımı düşünemiyorum sokağa. Burada bacakları biraz daha kalınlaştırabiliriz bence. Aynen. Uzun şort giyeyim altıma ya. Hatta şu olur mu? O çok kötü oldu. Şu. Şu fena değil ama bu renk olmadı. Şu nasıl? Bunun da şeyi uymadı. Stili.
Vallahi abi bu bence benlik ya. Şu tamamdır. Biraz tuhaf durduğunu biliyorum ama şu çoraptan kurtulmam lazım yalnız. Evet, ayakkabıyı seçebiliyorum da şeyden kurtulamıyorum, çoraptan. O çorabı nasıl sökeceğiz? Ha, sil abi o çorabı. Tamam, şöyle kısa giy. Genelde spor ayakkabı giyerim ama burada öyle bir seçenek var mı? Mesela şu. Fena değilmiş o. Onun renklerine bakalım. Valla fena değilmiş o ayakkabı ya.
Huh.
Hatta seçtim ya o ayakkabıyı.
No. Oh. Hmm.
Şu kısım daha. Şimdi göbeği büyütüyorum bir yandan biraz ama şey var. Şu yan kısımlar büyümüyor gibi. Ya bir şey değil mi? Bu hiç bana benzemedi ya. Şöyle azıcık çatık kaşlı olurum ben ha. Bir de bu saç çok uzun oldu ya. Bu saçı keşke biraz kısabilsek. Ama olmuyor. Neyse. Vücuda geri dönelim. Evet, stilimi seçtim ben. Yalnız bu stildeyken şurada saç baş niye değişiyor ya?
Mm-hmm.
Ya şu saçta kalsın işte. Ben bu haliyle bırakayım bu adamı ya. Ha, aksesuar takmış. Bırak onu. Hı. Çorabı çıkarmana gerek yoktu ya.
Huh.
Ya bence bu oldu ya. Kendime bir kişilik seçeyim. Atletik değilim. Yaratıcı belki, yemek yerim ama yapmam. Doğaya düşkün bir insan değilim. Family olabilir miyim? Bilemiyorum. Yaratıcılıkta ne vardır? Resim, müzik, kitap. Benden yazar olur mu ya? Ha, olmaz. Doğadan vazgeçtim. Aşk. Romantik. Ruh ikisi. Bilemedim. Nerd. Aa tamam ya. Bilgisayarı seçtim. Ha. Hızlı öğrenen biriymiş. İyi. Tamam. Bakalım hobi olarak ne seçebiliyormuşuz? Trade seçeceğim kendime 3 tane. Aktif, yaratıcı değil dedim zaten. Bence bu bana olur ya.
Hoots.
Yeah.
Ama kendimle çok uğraşırım ya bunu yapınca. Bir dakika şuradan gideyim önce. Aynen. Yemek yerim. Koy.
Yoo-hoo.
O kadar göbek yaptık adama. Valla müzik de severim. Ama dans etmem. Social'a bakayım. Bro good. Aa, dur. Önce şuradan gidelim. Aa, lazy. Kesinlikle lazy bir insan olabilirim. Seç.
Oh.
Aynen bu benim ya. Bütün gün esnerim. Ben bu tamamdır. Bu benim.
Ah.
Gelelim kişiliğe. Ben nasıl yürürüm? Asla böyle neşeli yürümem.
Zops.
Biraz böyle yürüyebilirim.
Huh.
Şu fena değil.
Oh.
Böyle yürümeyeceğim kesin.
Huh. Yibs.
Sanırım böyle yürürüm ben ya. Bu arada boyum biraz uzun oldu ve çok garip gözüküyor.
Moisto Quopa.
Kumau Narga. Shanib Doyum, huh? Inapreb. Oh!
Oh, Zatorg. Finnicrow. <laughs>
Hey, Reginu Nubsa. Hebony Sycophus.
Şimdi de ses beğeniyorum.
Shanib Doyum, huh?
Bir sessiz kaldım gördüğüm gibi ses seçerken.
Ah, Fanaya.
Valla oldu ya. Bir boyu uzun oldu bunun. Onu nasıl kısaltacağım bilmiyorum. Valla onu bilemedim. Bir bakayım. Valla yok yani bir yerden tutup da şey yapamıyorum.
Harvard de Cress.
Ama bir an kendimi kaslı görünce böyle bir şey olacakmışım yani kas yapsam yapmıyorum tabii ki öyle bir şey.
Ah, Mezarps.
Evet böyle bir tip oldum ya. Valla fena olmadı. Adımı yazayım durun. Aha ismimi de verdim. Yani çok benzemedi belki ama biraz anımsattı yani daha böyle bir... Ya şu saçı son bir kez dokunacağım bir dakika. Ben saçı böyle bırakayım ya.
Hmm.
Tamam bu. Kestirince buna benzer. Bence bu olur ya. Yalnız bir şey diyeceğim ya. Kaşa dokunamıyor muymuşuz?
Yani kaş tipi yok sanki burada. Vallahi yokmuş. Evet. Saçımı kestirince benzeyeceğim tipi şu an yaptım. Aha böyle bir şey oldum. Fena olmadı ya. Biraz sevimli oldu hatta. Normalde olduğundan daha sevimli oldu. O halde arkadaşlar, şöyle bir tipimizi bir bakalım. Böyle bir şey oldu valla. Bir ekran görüntüsü de aldım. Bunu paylaşayım bir ara. Şöyle biraz daha bakıyorum. Evet. Oldu ya, oldu. Tamam, bu benim. Kendini yap dediniz, yaptım. Hafif göbeğimi de yaptım. Tembel de bir adam yaptım. Müzik sever. Şu müzik lover'a bir daha bakayım ya. Tamam, son bir müdahale.
<laughs>
Son bir müdahale. Buradan bir şey seçilebilir mi diye bakıyorum. Aslında şu olabilir ya.
Dongaloi Marinai, huh?
Aynen. Ama çok mu çocuksu oldu? Durun, vazgeçtim bundan.
Ha ha! Flenfa! Woo!
Bir dakika ya, şuna bakayım. Durun, ben Müzik Lover dedim, onu bırakayım. Ha pardon, onu sileyim. Childish'ı koyayım. Aynen. Evet, bunu böyle yaptım arkadaşlar. Daha da üstün, daha fazla uğraşmaya gerek yok. Bu kadar oluyor. Güzel oldu yani bence. Bu tamamdır. Şimdi bunu save edelim. Hatta kendime bir de isim koyayım ya. Başka ne isim? Vallahi bir sürü tek koydum kendime. Evet. Aynen. Şu an bunu kaydediyorum. Share de edelim. Evet. Bu işte bitmiştir. Kendini yap deyip durdunuz. Aha, böyle bir tip yaptım. Çok bana benzemedi ama fena da olmadı. İşte bu. Şu an bu gördüğünüz adam. Biraz benzedi ama daha da fazla uğraşamayacaktım. Evet, yeter. Üçüncü karakter olarak kendim yaptım. Devam eder miyim? Edersem ne yaparım artık bilmiyorum. Ama burada size Sims 4'ün karakter yaratma demosundan veda ediyorum. Bir sonraki videoda başka bir oyunda görüşürüz. Bu arada yine çok oyalanıyorum. Yalnız şu kılıç 1, 2, 3, 4, 5 de bu arada sol üstteki şeyleri seçebiliyorsunuz. Menüdeki ben şu an 3'ü seçeyim hatta. Gel, o çok gittin sen ya.